Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni nefis lezzetli bir tarifle tekrardan sizlerle beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün tavuk haşlama yapacağız. Dilerseniz hızlı bir şekilde malzemelerimizi sayalım. Efendim burada soğanımız var. üç tane küçük soğanımız var, minnak. Efendim bunları bu şekilde soyarken şuna dikkat edeceğiz. Şu kök kısımlarını kesmeyeceğiz. Yani böyle bütün kalacak, dağılmasın diye. Sonra limonum var burada. Bir tane limonum var. Yarım kerevizim var. O da küçük. üç tane patatesim var. üç tane havucum var. Efendim burada tavuk bagetlerim var. Burada gördüğünüz kadar tereyağım var ve zeytinyağım var. İçerisine hafif un atacağız. Efendim tuzunu, karabiberini atacağız. Çok nefis bir tarif olacak. Dilerseniz şimdi hemen tarifimize başlayalım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Doğradık. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen e, pişirmeye başlayacağız. Burada hemen tereyağımı ilave ediyorum. Sonra ve çok hafif zeytinyağı ilave edeceğim. Evet, hafif zeytinyağı. Burada yağım erirken e, bu suyu niye koydum onu izah edeyim ben size. Şimdi bu suyu tavukları e, suya hafif atacağım. Tavuğun içerisindeki kanı ve pürtüleri ne yapacak? Bu suyun içerisinde kalacak. Hiç pişirmeden buradan direkt alıp hemen haşlamamızın içerisine atacağız. Zaten videonun ilerleyen safhalarında da olayı göreceksiniz. Evet, soğanlarımı attım. Bu şekilde. Şöyle hafif bir kavuracağım soğanları. Bir lezzet olacak, bir ahenk olacak. Şöyle tavuklarımı suyun içerisine attım. Şöyle bütün kanı pürtüsü burada kalsın diye. Kerevizi, havucumu da atıyorum içerisine. Şöyle hafif bir döndürüyorum.
Arkadaşlar burada e, yemeğimizin püf noktası. Limonumuzu bu şekilde içerisine şöyle e, kabuklu tarafını ne yapıyoruz? Rendeliyoruz. Şöyle hafif hafif rendeliyoruz. Yani beyaz yerlerini e, rendelemeyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi hafif bir çeviriyoruz. Şöyle hafif bir çeviriyoruz. Zaten muhteşem bir böyle muhteşem bir koku şu anda yayıldı yani her tarafa. Yani limon, kereviz, havuç, yani soğan mükemmel bir şey oldu. Şimdi zaten renginden de anlarsınız. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın. Şöyle buram buram kokusu burnunuza geldi değil mi arkadaşlar? Bak muhteşem oldu. Evet, biraz da kavurduktan sonra hafif bir un veriyorum arkadaşlar. Şöyle hafif bir un verdim. Şöyle bakıyorum. Yağına göre zaten anlarsınız bak. Şu şekilde. Şöyle. Böyle iki kaşık çorba kaşığı kadar un koydum. Ne kadar yağ koydum? Efendim bir buçuk e, tereyağına koydum yani. Bir buçuk çorba kaşığı tereyağına iki kaşık un koydum. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Şöyle. Evet. Hafif bir miyanemiz rengini alacak. Güzelce kokusu çıkacak. Şimdi kokusu geldi. Burnumuza kokusu geldi. Ne yapıyoruz? Suyumuzu ilave ediyoruz. Şu şekilde. Suyumuzu verdik. Evet. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Gördünüz mü? Bak renk hemen, suyu hemen renk aldı. Şöyle devam edecek şimdi kaynamaya. Burada da tavuklarımız şu şekilde kendilerine gelmeye başladı. Buradan alıp bu tarafa vereceğiz. Çok da vitaminini kaybetmesini istemiyoruz. Sevgili arkadaşlar, sizlerden bir ricam olacak. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ee, videoyu izledikten sonra da beğenip paylaşırsanız gerçekten bizlere çok güzel bir destek vermiş olursunuz. Hepinize ayrıyetten teşekkür ediyorum bunun için. Evet. Ee, birazcık da kaynattıktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi hafif kaynattık. Ee, tavuklarımızı bu şekilde haşlamamızın içine alıyoruz. Çünkü burada tavukların burada pişmesi lazım. Burada ne yaptık? Pisliğini aldık tavuğun. Ee, bu kanını aldık. Ve burada yani bütün işlemimiz bizim burası. Burada işi halledeceğiz. E, tavuğun burada pişmesi lazım ki vitamini bu tenceremizin içinde kalsın.
Evet, tuzunu da atıyoruz e, burada. Şu şekilde şöyle tuzunu attım. Tabii en son kaynadıktan sonra tekrardan tadına bakacağız. Ee, çok hafif de bir karabiber atacağım. Beyaz biberiniz varsa beyaz biber daha güzel olur buna. Şöyle hafif bir hafif bir karabiber attım. Böyle bir kokusu olsun diye. Karıştırıyorum. Bu şekilde. Böyle. Evet. Evet. Yarım limon sıktık. Şöyle. Yarım limon da içine atıyoruz bu şekilde. Evet. Şimdi bir beş dakika kaynatacağız. Bu şekilde bir beş dakika kaynatacağız. Köpüğünü alacağız. beş dakika kaynattık. Sonra patateslerimizi ilave ediyoruz. Patateslerin çok dağılmasını istemiyorum. Onun için bu şekilde yaptık. Ee, ve kısık ateşe alıyoruz. Kısık ateşte pişene kadar kaynatmaya devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, haşlamamız oldu. Şahane bir şekilde şöyle şöyle görebilirsiniz. Birazcık hafif de dinlendirdik. Şimdi dilerseniz şöyle bir de tabağımız.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of
Evet sevgili arkadaşlar, lezzetli bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar bizleri izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Daha güzel, daha yeni ve daha lezzetli videolarla sizlerle beraber olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.